Heidenheim'lı taraftarlar ikinci golü bekliyor. Biraz daha rahat izlemek için maçı. Beste topun gerisinde. İçeriye baktı Beste. Ön direğe orta. Zirstaban. Top önünde kaldı. Tekrar Niklas Beste. Bir orta daha. Kafa vuruşu. Gol! Tim Kleindienst. Geçen hafta olduğu gibi yine Beste ortaladı. Bu sefer Kleindienst golü attı. Ortalarıyla hücum oyuncularını beslemeye devam ediyor Jan Niklas Beste. 62. dakika, 2-0 önde Heidenheim. Uzun boyunun avantajıyla kafayı vurdu Tim Kleindienst. İşte bir kez daha izliyoruz. Beste ortası, Kleindienst. Çok güzel bir kafa vuruşu. 2-0 oldu. Tim Kleindienst. Kale sahası içinde iyi yükseldi. Braunschweig'lı savunma oyuncuları durduramadı Tim Kleindienst'i.